Bir de şu var başkanım, burada eğer e, su sorunu olan yerlerde yalaklarla hayvanların içme suyunun olmadığı yerlerde, bazı yerlerde yalama taşı gibi, bazı yerlerde suluklar, sıvatlar yaparak e, hayvanların ihtiyacı olan e, evet gölgelenme yaparak onlar e, projenin içerisinde var.
Gölgelenme, gölgelenme ve sıvatlar, sulamalar. Doğru. Evet.
Sakarya'nın meralarında yetmiş beş
Provaları.
Evet.
Kademe kademe.
Traktör oraya alalım. For'ya fon yapalım da.
Bir tane traktör olduk belediye olarak. İki tane arkasında aparatı var. Onlar da yeni alındı. Sadece mera temizliği için bu traktör ve aparat alındı.
Hayırlı olsun. Evet. Kapatalım. Evet. Onu da prova alalım.
Tabii bileşenler.
Etraf hayvanlar rahat e, gezinsinler, dışarı gitmesinler yani. Uygundur. Evet.
Başkanım sizdeyiz.
Çok saygıdeğer Karapürçek'in Yazılıgürgen sakinleri, çok değerli hemşerilerim. Bugün burada gördüğünüz gibi mera ıslahı projemizin bir parçasını gerçekleştirmekteyiz. Malum Sakarya'mızda hemen hemen yetmiş bin dekar civarında, dönüm civarında yeşil otlaklarımız var, meralarımız var. Ve bu meralarımızı ıslah etmek adına bir proje geliştirdik. Karapürçek Belediye Başkanımızla burada beraberiz. İlk bu işi Karapürçek'ten başlıyoruz. Karapürçek'teki şu anda Yazılıgürgen'de bulunduğumuz merada iki yüz seksen dekarlık dönümlük bir alan üzerinde beş bin beş yüz hayvan, büyükbaş ve küçükbaş hayvan burada yemlemekte, otlamaktadır. Netice itibariyle yüz dekarlık kısmı, yani dekar dönüm aynı şeyler, yüz dönümlük kısmı hiçbir şekilde kullanılamıyordu. Tamamen çalılık, otlak hale gelmişti. Burada Sayın Belediye Başkanımızın da destekleriyle ve sizlerin katkılarıyla, muhtarlarımız destekleriyle hep beraber omuz omuza verdik. yüz dönümlük alanı kullanılır hale getirdik. Yani tekrar otlak hale getirmiş olduk. Islah ettik, temizledik. İnşallah bundan böyle buraya yem bitkileri dikerek, yem bitkileriyle zenginleştirerek ve buradaki alanı daha çok verimli hale getirmeyi, hatta otlakların seviye, otlakların seviyesini, e, ete dönüşümü, süte dönüşümü yüzde yüzlere varan bir şekilde yem bitkileriyle burasını zenginleştirmeyi planlıyoruz. Ve bu çalışmalarımız arasında En önem verdiğimiz yerlerden biri Karapürçek ve Yazılıgürgen otlaklı oldu. Yani merası oldu. Meranın hayırlı olmasını, buradaki kullanan vatandaşlarımıza hayırlı hizmetler vermesini, kazançların bol, bol, bol olmasını inşallah burada etrafında çevirmeyi düşünüyoruz. Yani vatandaşlarımız bu meraya hayvanlarını bırakacaklar, akşamda tekrar alacaklar. Hiç onları takip etmeye gerek kalmayacak çünkü etrafı tamamen koruma altında olmayı planlıyoruz. Belki kamera sistemi de koymayı planlıyoruz. Kamerasıyla, etrafı çitleriyle tam kapalı alanda burada bizim bir büyük bak, büyük baş ve küçük baş hayvanlarımızın güzelce yemliklerinin yiyebileceği ve slaytların, suvakların yapıldığı, gölgeliklerin yapıldığı bir alan olacak. Hayvan sıcak günlerde gölgeliklerde gölgelenebilecek. Su istediği zaman suvaklarda suyunu içebilecek. Yani burası çok modern, tamamen bir çiftlik gibi bir e, küçük baş ve büyük baş hayvana ihtiyaç duyduğu hayvanın, hayvanın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir mera haline getiriyoruz. Islah projemizin hayırlı olması temenni ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Muhtarımıza teşekkür ediyorum. Ve halkımıza hayırlı olsun diyorum. Allah mübarek etsin, hayırlı olsun inşallah. Tabii ki bunların başında Tarım Bakanımızın çok büyük desteği var. Tarım Bakanımızın teşvikleri var. Bu konuyla ilgili çalışmalarımızda büyük bir katkı sağlamakta, büyük bir destek vermekte. Buradan da Tarım Bakanımıza ve bakan yardımcılarımıza, bütün heyetine, genel müdürlerine, çalışma arkadaşlarına teşekkürlerimi Sakarya'dan, Karapürçek'ten, Yazılı Gürgen'den selamlarımızı arz ediyoruz. Tamam. Hadi hayırlı olsun. Başkanım.
Mahalle halk
Mahalle halkı.
Kemal, Kemal, ben çalışıyorum diyor Kemal. Kemal Başkan ne yapıyor Kemal? Ben çalışıyorum diyor. Bin kere maşallah, bin kere maşallah.
Hazır.